Happy?
Yan görevle devam ediyoruz. Ben harita üzerinde şu anda Venice Beach'teyim. Bu kuledeyim. Ama bu görevi hani telsizin
Do you read me? It's Sarah. If you're in the area, I need some help at Monarch Studios.
olduğu herhangi bir yerden alabilirsiniz.
Meet me at my trailer by stage 4.
Yani map'ta
My favorite starship captain.
şeyde de
Sure, and I'll help. On my way.
bu Yengeç Kulübü'nde de telsiz var. Oradan da alabilirsiniz. Ben buraya yakındım. Buradan aldım. Görevi buradan alıp Monarch Stüdyolarına doğru gitmemiz gerekiyor.
So, you can't contact anyone or get any orders, huh?
Monarch Stüdyolarına gittiğimizde kaydı oradan devam ettirelim.
Sounds pretty bad.
Actually, for you, that's good news. Next.
Sarah'tan görevi aldık. Monarch Stüdyolarına geldik. Arkadaşlar bizi Stage 4'te bekliyor. Şu anda buradayız. Önce Sarah'ın yanına gidelim. Sen çok hep ekranı kaplıyorsun ya. Devam devam devam. Stage 3. Takip ettiğimiz yol bu. Stage 4'e gideceğiz. Gene de vurdun ya, helal olsun sana. Buradan geçiyoruz. Arka tarafa. Sağa dönüp dümdüz devam ediyoruz. Burada karavanın içinde bizi bekliyor. Ha, şeymiş. Karavanın içine girip konuşmaya başlıyoruz.
Hello.
Hi there.
Hi there. Zombies nearby mı? Kapı kapalı. Vay arkadaş. Neredesin? Tamam mıyız şimdi? Heh.
Unleash the go-go dancers and turn up the music, because the
Konuşmayı geçiyorum. Stage 7'ye gitmemizi istiyor bizde. Stage 7'ye doğru yola çıkıyoruz. Şurada silahlarımız vesairemiz tam mı? Tam. Kapıdan çıkıp sola döndüğümüzde zaten ileride şu bina olması lazım. Aynen öyle, bu bina. Giriş buradan.
big exciting kabooms.
Görevini elimine herkesi öldür.
Don't mind if I do.
Özetle. Alalım.
Başka gelen. Ulan öleceğiz. Tamam. Silaha geçiyoruz. Bitti mi? Yok, hala geliyor. Can var mı? Ya da arkada mı? Nerede?
Oh, very original. Tell the screenwriter he's a hack.
Bayağı sağlam geliyorlar yalnız. Hala devam. Neyse, azaldı. Mermiyi bırakalım. Başka? Bir bu mu kaldı?
Well now, time to hit the big city.
PS1 Stage 7'nin ön tarafına geçiyoruz. Ses kısmına. Burada ne var? Gunpowder aldık. Loot gerekiyor mermi için.
Better look around, see what I can find.
Burada 3 tane şeyi araştır. Birincisi burada.
Alrighty then.
Birincisi burada. İkincisi buradan yukarı çıkıyoruz. Sağa dönüyoruz. Bu arkada.
Huh.
Üçüncüsü gene meydana gelip buradan giriyoruz. Dönüyoruz yukarı. Soldan yukarı arıyoruz herhalde.
Come on out, Mr. Slicey. No?
Butcher'ı
How about if I make your favorite?
bekliyoruz diyeyim.
Right then. I'll be needing some corpses.
Butcher yani kasap, o ellerinde şey olan şeyi buraya çekip şunu oynayalım. Buraya zombi çekip 5 tane zombi orada öldüreceğiz ki gençler gördünüz mü? Gördüm. Ulan koşarak geliyorlar.
Hey, how's it going? Still alive out there?
Of course. Just setting out some fodder to bait a stupid slicey zomb who doesn't know when it's not wanted.
2 oldu.
Creative. You want to stack the deck in your favor? Don't be shy about using the special effects.
Zombi mi geldi lan?
Those zombies won't know what hit them.
4 oldu. Bir tane daha. Gençler. İşte. Lan ayağımdan vurma. Ha. Gel bakayım. Bir tane lazım bana.
Class.
Şimdi o arkadaş gelecek herhalde. Ha, efekt kullan diyor.
Supper's ready. Just how you like it.
Gel bakayım. Bağışık mı? Hay çakal gelmiyor. Geliyor mu? La güç.
Your little friends won't make a difference, pal.
La sen nereden çıktın?
That shuts you up.
Bu arkadaşı da indirdikten sonra gidip Sarah'a rapor vermemiz gerekiyor. Çekin hemen. Sarah'a doğru yol alalım. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Şunları alayım bari. Yol üstünde görmüşken. Sağdan burayı temizlemiştik zaten. Soldan şunları da alayım.
Geldik. Medkit seni de alayım. Buradan soldan sağdan karavana doğru tekrar yol alıyoruz. Müzik ha. Şimdi gene konuşturmamazlık yapmasın.
It's all clear, Sarah. Wander along over whenever you're ready.
Konuşmayı geçiyorum.
You did my crew a solid today.
Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Guardian Jade Dragon diye bir kılıç gibi bir şey verdi. Bu mu? Yok. Ha bu. Aynen öyle. İnceleyelim. Sizde rengi farklı olabilir. Ben de pembe, levelinize göre farklı olabilir dediğim gibi. Ne oluyor lan? Kafayı yedi. Neyse. Böyle bir görev arkadaşlar. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.